Olur.
Ben de çok mutlu olurum.
Hangi yayın evleri?
Akdoğan.
Ne üzerine?
Yayın Evi. Bu kitap, ben gazeteciyim, Haber Ekspres'teyim. Siz bize de gelmişsiniz.
Ha, Haber Ekspres, tamam, hatırladım.
Ziyaret ettiniz.
Tabii.
Tekrar buyurun gelin.
Hatırlıyorum.
Bekleriz, seviniriz, çok memnun da oluruz.
Gelirim. Yok, geleceğiz, bir dolaşacağız Güran abi.
başkanım. Ben de hani bir Bornovalı olarak hep sizden bahsediyorum. Benim başkanım bunu yapar, benim başkanım böyle olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Fotoğraf çekilelim.
Var devam edecek de buraya İzmir'in en güzel sahnesini yapıyoruz.
İnşallah.
Yeni Kültür Merkezi. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba. Başta sevgili Ahmet Ümit Hocam olmak üzere tüm yazarlarımıza, buraya misafir gelen tüm yayın evlerimize ve bizi bugün bu etkinlikte yalnız bırakmayan çok kıymetli Bornovalılara teşekkür ediyorum. Ben de biraz önce konuşan sevgili Özlem ablam gibi bu etkinliği yürüten, hayata geçiren sevgili Kültür Müdürümüz Yasin Bey'e, onunla beraber kitap günleri hayalini yaşatan, büyüten, besleyen, ben belediye başkanı olduğum için belediyeden istifa etmek zorunda kalan çok kıymetli eşim Beste Eşki'ye ve onun Özlem ablasına teşekkür ediyorum. Bizim için bugün çok özel bir gün. Ben de bu kitap günlerinde bir personel olarak çalışıyordum ve hayal kuruyorduk. Kitap günlerini yapsak nasıl yaparız diye bir hayalimiz vardı. Biraz önce burada sevgili müzisyenlerimizin sergilediği gibi işte Türk halk müziğinden ezgiler olsun isterdik diyorduk. Opera olsun diye hayal ediyorduk. Belki rock müziği olsun diyorduk. Bu arkadaşlarımız hepsini tek şarkı içerisinde bize gösterdiler. Onlara da emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Gelen bütün yayın evleri memnun olsun isteriz diyorduk. Onlarla ilgili ufak hediyeler, çalışmalar yapalım istiyorduk. İşte Ahmet Ümit gibi bir yazarımız gelsin diye hayal ediyorduk. Kendisine buraya geldiği için teşekkür ediyoruz.
Bir şeyi söyleyeceğim. Ne kadar güzelmiş Bornova ya. Ben İzmir'e çok geliyordum ama bu sefer inanılmaz bir şey. Olağanüstü güzel bir yer. Yani şu arkadaki buralarda bir yerde kalıyoruz biz. Villalar falan ne kadar hoş ya. Bayıldım. Bayıldım gerçekten.
Bu şarkıyla kavuşuruz.